Seninle tanıştıktan sonra alt üst oldum. Kendimi, hayatımı, bütün dürüstlüğümü sorgulamaya çalıştım. Ben senin için değişmeye çalıştım Ilgaz. Ve bütün motivasyonum sana olan sevgim ve inancımdı. Hayatımda ilk defa içimdeki köksüz Nilüfer'i ben sana demirledim. Ve sen şimdi karşıma geçmiş bütün suçlayıcı bakışlarınla bana kendimi ne kadar yalnız olduğumu hissettirdin.
Oturdum bir köşeye, hayatımı sorguladım. Kimlere ne yapmışım? Kimler için ömrümü vermişim? Kimlerin derdine koşmuşum? Kimler için kendimi parçalamışım? Kimler için uykusuz kalmışım? Kimler için hayalleri ertelemişim? Kimleri sevmişim? İnsan şöyle bakıyor da verdiğin onca emeğe değmemiş.